S D iki yüz termal kameralı temassız dezenfektan standı sayesinde ellerin ve ayak tabanlarının dezenfeksiyonunu ve vücut sıcaklığı ölçümünü temassız bir şekilde yapabilirsiniz. Sesli uyarı sistemine sahip olan tablet termal kamerası aynı zamanda yüz tanıma özelliği sayesinde tanımlı kişilerin ateş ölçüm verilerini kayıt altında tutmaktadır. Ayak dezenfekte havuzu, sensörlü dispenseri ve tablet termal kamerası ile bütünleşik dezenfeksiyon çözümleri sunan bir cihazdır. Elektrostatik boyalı metal gövde yapısına sahip olan S D iki yüz, dayanıklı yapısıyla olduğu kadar şık ve ergonomik tasarımıyla da ön plana çıkan bir cihazdır.